Bugün sizlere şöyle 7'nin katları artı 2 ilmek olarak yapabileceğiniz güzel iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. 2 tane ters ördüm. 5 tane düz örüyorum. 4 ve 5. 2 tane ters. 5 tane düz. 1 2 3 4 5. 2 tane ters. Kurulumu bu şekilde yapabilirsiniz. 2 ters, 5 düz, 2 ters, 5 düz şeklinde yelek, süveter ne yapacaksanız arkadaşlar bunu bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. 2 tane ters ördüm. Şimdi bu 5 tane düz ilmeğe geldiğimde şu 2 tane ilmeğimi şöyle hafif genişletiyorum. Sonra sol taraftan, yani yandan şöyle giriyorum. Bir tane tek ilmek çıkarıp şöyle bırakıyorum. Yani kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane arttırıp iki tane düz olan ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Tekrar iki tane ters örüyorum. İki tane düz ilmeğe geldiğimde şöyle yandan girerek keserek şöyle tek ilmeği düşürüyorum. Bir arttırıyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir arttırıp iki ilmeği düz yönden keserek tekrar iki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamlayıp dördüncü sıra arka yüzüne geçiyorum. İki tane düz örüyorum. 5 tane ters. 2 tane düz. 5 tane ters.
Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelimin şöyle ön yüzündeyim. Şöyle ajurlu bir görüntü ortaya çıkıyor. Tekrar 2 tane ters örüyorum. 5 tane düz. 2 tane ters. 5 tane düz. 2 tane ters ve bir kenar ilmeğini de şöyle örerek sıramı tamamladım. Tekrar gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane düz, 5 tane ters. 2 tane düz. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin 3. sıra 2. ajurlu kısmını yapacağız. 2 tane ters. Tekrar bakın. Şöyle biraz genişletiyorum. Şöyle yandan daha kolay girmek için. Tek ilmeği düşürdüm. Bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. 2 tane ilmeği düz yönden örerek kestim. 2 tane de ters örüyorum şöyle. Sizler için kamera arkasında şöyle hazırladım. Ajurlu hem anne yeleklerinde ve yetişkin örgülerinde örebileceğiniz güzel örgü modeli. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.